Bir daha söyle.
Ben sana geçen dedim ki 2 saat boyunca yayınlarda Doğanay'la Tuğba sevgili deme, sinirleniyorum dedim. Sen ne dedin? Yok sevgilisiniz, sus.
Şimdi ama bunu söylemekle bir gerek yok ki. Niye öyle bir şey söylüyorsun?
Senin özetini anlatıyorum şu an. Bütün 2 saatlik yayının özeti buydu işte. Sus sevgilisiniz.
Tamam. Ben orada alaylı olduğumu herkes biliyor.
Sen bir dakika. Tamam, dalgaya vur ya da vurma. Öyle bir algı yaratılıyor sonuçta senin yüzünden. Bir de gidip hayırlı olsun.
Ama sen ilk bir algıyı yaratıyorsun ki ben de devamını getiriyorum.
Bir şey diyeceğim. Sen geçen...
Bir şey deme bana. Şurada bakın arkadaşlar. Kim haklı?
Yok yok.
Burada kim haklı? Bakın şimdi bir dakika susar mısın?
Onlar tarafını
Şimdi başladığından beri yanına 50 tane erkekle kıskandırmak için video atan kimdi? Bana bir yazar mısınız? Benim bir tane kızla...
geçen...
<laughs> Bakın şimdi benim bir tane kızla videom var mı?
Her hafta başka kızla şeyi çıkıyor. Allah çarpsın bak. Her hafta başka.
Bana eski eski ünlü olduğum için hepsi eskileri yayıyor.
Bir şey diyeceğim. Daha geçen Melih'in olduğu yayında kimle yayındaydın?
Benim en azından mesajım çıkıyor. Yani de... Ne?
Daha bir hafta olmadı. Filiz sen Melih yayındaydınız.
Filiz benim arkadaşım, normal sıradan bir arkadaşım.
Belli. Seni tanımasam yayını izlemesem belli.
Güldürmezsen sevinirim lütfen. Güldürmezsen sevinirim ben.
Ne demek ne? Mesela ben yayını izledim.
Filiz benim kardeşim gibi bu arada.
Filiz'in bundan haberi var mı?
Evet.
Kardeşin gibi.
Evet Filiz benim kuzenim.
Şeyma, Filiz senin kuzenin.
Şeyma kim Allah için? Şeyma kim?
Onurcu Şeyma, Filiz, o.
Şeyma'nın kim olduğunu söyler misin? Şeyma kim?
Kim? Kimdi o Şeyma? Kimdi?
Bana bir Şeyma kim söylesene Allah için.
Yazın şuraya söyle.
Kim Şeyma? Duyulmuyor sesin.
Ben söyleyeceğim şimdi. Bir tane
İnternetim gitti. Direkt isim ver Allah için. Direkt isim ver.
kim? İsim verdim, Şeyma ne? Renk mi?
Şeyma ne oğlum, ne diyorsun? Bendis mi?
Bendis. Şeyma Bendis. Hı. O kim?
O benim bak o benim 5 sene önce TikTok'ta kimse yokken, bak kimse yokken ben bu işe ilk girdiğimde onlar aşırı derece patlamıştı. Kız o zamanlar bana cevap veriyordu. Stories en az 3-4K görürken. Arkadaşım yani sıradan. Ship yapmak istesem TikTok'tan bir dakika bir dakika benim konuşmamı izin verir.
Barbie değil.
Ship yapmak istesem TikTok'ta diye yayın açayım. Giderim yanına video atarım. Bu zamana dalga mı geçiyorsun, yemek yiyor ya. Ben burada ciddi bir şey anlatıyorum. Ya arkadaşlar konuşulmuyor cidden ya. Neyse benim başka söyleyeceklerim yok.
Hayır ya, ne yaptım?
Sen benimle dalga geçiyorsun şu an, alay ediyorsun yani.
Var var var. Barbie meselesi. Barbie yazmıştın. Onu da söyle.
Bırak Barbie falan. Bak şimdi bayağı da bir saniye.
Sonra Aysude var.
Bir dakika susar mısın cidden?
Sonra o adını unuttuğum var.
<laughs> Benim
Bitmiyor. Bitmiyor.
konuşmama izin verir misin?
Evet.
Bak şimdi son kez diyorum. Ben bir daha eski meseleleri açmak istemiyorum. Bayağıdır seninle hiç görüşmemiştik, yayın açmamıştık. Buradan da hakkımı helal ediyorum. Eğer ki hakkım varsa. Başka bir şey demiyorum. Ama senin arkadaşların bana sallarsa da hakkını alır yani. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Siz buluşup kavga mı edeceksiniz?
Kavga değil, ben direkt onu döveceğim.